Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Oyunu yeni yükledim. İki maç yaptım. Çok oynamadım zaten. Böyle oyun böyle güzel ya. Ben bu oyunu zaten eskiden de oynuyordum. Supercell ID. Uhu. Atla. Dur. Tamam, savaş diyelim. Tamam, şimdi rakibi direkt gömeceğiz. Hiç sıkıntı yok bizim için. Ya abi sana mı soracağım kimin nereye atacağımı? Öl, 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 öl. Öl bakayım. Ateş topu da geldi. Şöyle ikisine geliyor mu ya? Of, biri gitti zaten. O gitti resmen. Milyonlar. Milyonlar da hasar veremiyor ya. Neyse bitti ora, tamam bitti ora. Aa, nasıl bitmedi lan? Dur, oraya bir değil de. Şöyle bir şey. Lan hala ölmedi. Var mı lan böyle bir şey? Düşman bir. Şimdi biz de biri olmamız gerek. Hadi orayı tamam. Siz kimsiniz ya, bizim kaleye geliyorsunuz? Bizi öldüreyim mi? Hayırdır lan, burada ben varım. Hadi ateş topu doğuyor. Pat küt. Eğitimci Memo, kraliyet eğitimcileri. Attık oraya füze. Füze diyorum, alev topu.
Hiç de kullanmadım. Kullandım ama az kullandım. Tam halleder misiniz bilmem. Hayır ha. Bizim kale gidiyor lan. Lan hayır. En büyük yer gidemez. Hayır. Hadi. Ya. Eğitimci Memo. Abi at koymak istiyorum ya. Atsız kalıyorum. Adımız olsun. Ne? Bu milyonun yerine. Neyse. Bir şey bilmiyorum hala. Etkinlikler, Kral. Klan. Ayarlar diyelim, isim vermeyeyim. Ya, at değiştir çıktı. Evet tamam. Kral Ömer. Kral Ömer TR YT. Kral Ömer TR YT. Tamam. Adını değiştirmek istediğinden eminsin, yeni adın şu olacak. Onayla. Tamam. Gerek yok şeye. Kral Ömer TR YT. Daha güçlü bir saldırı için kartları birlikte kullanalım. Alayınızı düşüreceğiz oğlum. Abi sen benim işime karışma ya. Şövalye. Tam o kulenin yarısı gidecek. Uf. Ve bir yumruk atıyor. Pat küt. Tamam şimdiden 1-0 oldu bile. Bu ne? Silahşör diyor. Oo bu da acayip fazla hasar veriyor lan.
Bölge ver. Pot güç. Of, 3-0. Eğitimci Memo. Yükseltmeyelim. Şunu da yükseltelim. Her şeyi yükselteyim. Yükselt. Aa, bu ne lan? Duvar yıkıcılar. Güzele benziyor. Harika, bakalım. Daha güçlü bir rakip karşısında ne yapacaksın? Daha güçlü. Şu duvar yıkıcıları merak ettim. Taşıyorum lan ben. Alayınızı yaşarım. Hadi be, neyse oraya. Hadi be. Bizim kalede gitti. Kaybımız büyük. Çok büyük. Çok kötü oldu. Dev gelsin hadi dev. Gelin lan buraya. Hadi ya. Abi bu ne? Şu durumu bir bir yapalım. Duvar yıkıcılar. Abi işe bak. Bir daha girdik. Bir dakika, kart seçilmedi diyor. Şu bombacılar bizde de olsa. Dev atıyorum lan. Abi şu silahlar efsane. Abi kaybımız çok büyük ya. 1-1.
Hayır, orası gitmemeli. Orası gitmemeli. Bomba atma işte ya. Hadi lan. Ya. Hadi. Oğlum bir kurtulalım şunlardan. Oğlum çok fena. Abi şu rakibin büyük yeri kırsak yeter. Hadi. Uf. Hadi lan. Ya hayır, yanlış yere attım. Adam ölürken attım oraya. Şövalyeyim lan ben. 60 saniye kaldı. İlk kat iksir. Ya bir dakika. Şu an onun sırası değil. Hayır. Abi oraya niye gidiyorsun? Hayır. Ulan hayır. Oha. Abi oraya niye gidiyorsun ya? En yakın yere gitsene. Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Şarjım azaldı zaten. Daha fazla Clash Royale istiyorsanız bu videoya en az 3 like'ın üstüne atmanız gerek. Bir sonraki videoya doğru hoşça kalın. Bay bay.